Hadi gel. İyi misin?
Değilim.
Onur abi var ya tam zamanında geldin ha, süper kahraman gibiydin.
Sen söyledin değil mi yerimizi?
Hayır ben bir şey demedim bu sefer.
Allah Allah. Nasıl buldu o zaman bizi?
Gerçekten o söylemedi. Ben kendi yöntemlerimle buldum.
Neden buraya geldik?
Ne bileyim, hava alırız diye düşündüm. Hem üçümüz de malum çok gerildik.
Ahmet delirmiştir öfkeden ya. Ben çok şaşkınım. Nasıl gelmedi peşimizden?
Bu sefer zorla güzellik olmayacağını anlamıştır belki.
Evet ya bırak lanet olsun ona, boş ver.
Benim içimde çok kötü bir his var ya.
Tebrikler. Birbirinize ne kadar yakışmışsınız. İnşallah siz de bizim gibi bir ömür boyu mutlu olursunuz.
Tabii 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 inşallah inşallah. Sağ olun.
Ya bu böyle olmaz. Benim acil bunlardan kurtulmam lazım. Tebrik falan ediliyorum.
Bence de. Bak ne yapalım biliyor musun? Önce şu üstünden baştan kurtulalım. Sana yeni bir şeyler alalım. Ondan sonra yemek yiyelim. Daha konuşacak çok şeyimiz var.
Aynen. Siz takılın. Ben gidiyorum.
Nereye ya?
İşte Aysun'u okuldan alırım.
Yok olmaz. Beraber gidelim. Hem Aysun'un çıkışına daha var zaten. Ayrıca yeni bir şeyler almamıza gerek yok. Eve gidelim, ben üstümü değiştiririm orada.
Yok abla ya ben Filiz'le buluşacağım zaten. Sözüm vardı ona. Ona falan uğrarım. Öyle yani. Hadi görüşürüz akşam.
Ya.
Sen demin Cemre'ye ev mi dedin? Ha? Orası evin mi senin Zeynep?
Onur lütfen yapma.
Merak ediyorum. Daha ne kadar yaşayacaksınız acaba o harabede ha?
Bilmiyorum. Yani bir çaresine bakacağız işte. Ee, Emre zaten çalışacak. Ben de çalışacağım. Öyle kirada bir yere çıkacağız.
Birkaç ay daha diyorsun yani, öyle mi? Bu böyle olmaz. En iyisi ben sizi bizim şirketin yurt dışından gelen konuklar için ayarladığı bir ev var. Oraya yerleştireyim ha.
Yok. Uygun olmaz o.
Neden uygun olmalımış hanımefendi?
Olmaz yani, ben uygun görsem de özellikle Emre kızar. Sonuçta biz daha evli değiliz. Böyle ciddi bir şey kabul etme...
Evli değiliz ha. Tamam. Hazır üzerinde bu gelinlik varken hadi evlenelim. Ben çok ciddiyim. Hem zaten ben o herifin aldığı gelinlikle evlenmem. Yani uğursuzluk getirir yani. Bir şey söyleyeceğim sana.
Bu evlilik konusu her açıldığında sen niye biraz geriliyorsun, böyle hüzünleniyorsun? Bana bak. Yoksa benim iyi bir eş olmayacağımdan mı şüpheleniyorsun?
Hayır. Bence sen hem çok iyi bir eş hem de çok güzel bir baba olursun.
Tamam işte. Hadi. Niye bekliyoruz Zeynep? Niye başımıza bunlar geliyor? Evlenelim.
Sana bunları yaşattığım için çok üzgünüm.
Asıl sen üzüldüğün için ben çok üzgünüm. Yani Zeynep, kardeşlerine ve sana yardımcı olabilmem için evlenmemiz lazım. Hem düşünsene, her güne beraber uyanıyoruz. Çok güzel değil mi? Bak ne diyeceğim. Şu üstünden başından bir kurtulalım. Sonra seni çok seveceğim bir yere götüreceğim. Tamam? Hadi. Hadi gel.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.